Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü sohbetimizin konusu uyanalım, uyanalım da neye nasıl uyanalım? Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle hepimiz ben özgürüm, benim özgür iradem var diyoruz. Evet doğru, bizim özgür irademiz var ama özgür irade istediğimiz şeyi istediğimiz zaman yapmak demek değil, istemediğimiz şeyleri ben istemiyorum kardeşim yapmayacağım deyip yapmamak. Eğer biz istemediğimiz şeyleri yapıyorsak mecburiyetten o zaman biz özgür değiliz. Çünkü özgür irade bu hayatın kuruluş yazılımlarından biri. Ama bu kuralın tanımı biz istediğimizi seçmekte özgürüz demek de değil. Bu kural herkesin kasıtlı olarak doğruyu söylememe ya da susma ya da uymaları gereken temel kurallara aykırı hareket etme özgürlüğünün var olması. İnsanoğlunun ana yazılımında kurallara aykırı hareket etmesini kısıtlayıcı bir kod yok. Cennet cehennemden düştüğümüz, yasak elmayı ısırdığımız hikayeleri de belki bunu anlatıyor. Bir bilgisayarın rastgele numaralar üretebilme yetisi sonucunda herhangi bir insanın kendisi görüntüsünde bir robot yapıp ona seçim hakkı yapabilmeyi programlayabilme ihtimalini doğuruyor. Düşünün ki siz bir robot yapıyorsunuz. Bu robota da özgür iradeyi nasıl verirsiniz? Ya da iradeyi verirsiniz, kendi iradenizi tanımlatırsınız ve bu, bu kodların karşılaştırmasıyla kendi özgürlüğünü bulabilecek mi ona bakabilirsiniz. Yani insanların tanrılar görüntüsünde yaratılmış olduğu yazıyor kutsal kitaplarda. Düşünün, siz tanrı olsanız kendi görüntünüzde mi yaratırdınız kulları? Her yarattığınız karakterle oyun kurar, o oyunun içine girer ve oynar mıydınız? Bazen bakmamız lazım, aydınlığa doğup karanlığı mı seçiyoruz? Işık şarkıları söyleyip savaş naraları mı atıyoruz içimizde? Ya da yastığa başımıza koyduğumuzda yaptıklarımızın hesabını verebilecek miyiz? Bunu düşünmemiz lazım. Önce kendi iç dünyamıza bakmamız lazım. Hayatımın anlam amacı nedir dememiz gerekiyor. Önemli olan kendimize karşı şefkatli olmak lazım. Biz dışarıya şefkatliyiz, dışarıya kendimizi gösteriyoruz, dışarısı için süsleniyoruz. Başkası için yemekler yapıyoruz kendimiz yerine. Ve herkes meditasyon yap diyor da meditasyon nedir? Olanla bütünleşmek. Yemek mi yapıyorsun? Sadece yemek yap. Çünkü önemli olan kendine karşı bunu yapmak. Ne yapıyorsan yap, onunla birleş. İşte ruhsal uyanışta uyananlar gibi olmaya çalışmak en büyük problem. Özgür irademizin olmadığını buradan bile anlamamız lazım.
Asıl hatamız bu. Kendimiz olamıyoruz. İçimizde biçimlenmiş, biçimlendirilmiş şeyler gibi olmaya çalışıyoruz. Yaşadıklarımızı ya mantık yoluyla kendimize anlatıyoruz ya da her şey atomdur, maddenin gerçekliği budur diyoruz. Bunu algılayamazsak dualizm var, gece var, gündüz var, günah var, sevap var diyoruz. Bunu da kontrol etmeye çalışıyoruz. Sonra diyoruz ki şu ritüeli yaparsam bana iyi gelecek. Ama bunlarla baş edemediğimizde de ateist oluyoruz ya da isyankar. Bizim gözden kaçırdığımız asıl şey bu. Ne istiyoruz, ne olmak istiyoruz? Bunu çözümlememiz lazım. Neden istediğimize bakarak. Uyanışta yanlış yorumladığımız şey evreni kurtarmaya, özel biri olmaya çalışıyoruz. Evet, özel biriyiz ama herkes özel. Evet, güzel biriyiz ama herkes güzel. Kendimize yardımcı olmadan başkasına yardımcı olamıyoruz. Bizim için ya iş, ya aile, ya koca, ya anne, ya baba önemli. Evet önemli ama sen daha önemlisin. Bu düşünce bizi egoist yapmaz. Bu düşünce bizi sağlıklı yapar. Çünkü anlamamız gereken şey şu ki, kendi bütünlüğümüzde, kendimizle yüzleşip ne yapıyoruz? Çocuğumuza yemeği çok güzel pişiriyoruz ama kendimize gelince geçiştiriyoruz. Anneden değeri, babadan yeterliliği aldığımızı unutuyoruz. Hep birilerinin bir şeyi olmaya çalışıyoruz ve ruhumuzun karanlık gecesi içerisinde boğuluyoruz. Derin bir nefes alın. Düşünün ki kendimizle yüzleşip ne yapıyoruz? Yoksa hala başkalarının mutsuzluğu üzerinden mutlu olmamız mı gerekiyor? Bana bunu yaptı, oh yaşadı, çok mutlu oldum, Allah onun önüne getirdi. Bu düşünceler var mı hala bizde? Ne zaman gerçek mutluluğun içimizdeki karanlığı görüp onunla yüzleşip ve bununla yaşamaktan geçtiğini anlamamız gerekiyor. Ve ne zaman evet ben hata yaptım, bunu şimdi gördüm deyip bilgelikle yolumuza devam edeceğiz. Herkesin kendi programlarının sonuçları ile yüzleşmeye bir adım daha yaklaştık ve bu dönemde, bu dönemin sonunda birçok gerçeklerle yüzleşme yaşayacağız. Bazen kafamız karışacak, uzaylılar gelip bizi kurtaracak mı, Anunnakilerden geldik diyeceğiz. Bazen kafamız karışacak, özgür iradem var ama programı bozamıyorum, hep aynı şeyleri yapıyorum, potansiyelimi kullanamıyorum mu diyeceğiz.
Ya da biraz daha YouTube'dan videolar izleyip sadece sevgi var, başka hiçbir şey yok. Bizzat kendimizin böyle yaparak, diğer şeyleri reddederek kendi dengemizi bozduğumuzu mu göreceğiz? Şu da olabilir, uzun süredir ortada olan takip ettiğimiz ruhsal liderlerin bir programdan başka bir şey olmadığını da görebiliriz. Çünkü ruhsallıkla ilgili müfredat bazen yanlış anlaşılabiliyor. Asıl olanın kendimizle yüzleşmeye yaşayarak, kendimizi aktifleştirerek olduğunu görmemiz gerekiyor. Ve bazen bu dönemde çok saf diye dalga geçip kontrol etmeye çalıştığımız insanlar en mutlu olanlarımız olacak. Tüm umudun kaybolduğu bir dönem olacak. Ama kendinizle yüzleştiğinizde bir anka kuşu gibi küllerinizden doğacak umutsuzluk dönemi olacaktır. Ne mutlu sizlere bunları yaşarsanız. Ve bazen şunu düşünmeden edemiyorum. Sonsuz evrende trilyonlarca galaksilerin birinde Güneş denilen sıradan bir yıldızın etrafında dünya denilen bir kaya parçasının üstüne yerleşmiş, ortalama seksen beş doksan sene yaşayan ve düşünen memeli canlılarız. Her şeyi de çok ciddiye almayın. Herkes size bir şeyler yapmak için bir şeyler yapmıyordur. Belki de o kişiler kendisine bir şeyler yapmak için bir şeyler yapıyordur. En önemlisi yapabildiğiniz en güzel hikayeyi yazın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşünceye dek iyi ki varsınız.